Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zula'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün Kemal'in hesabındayım. Arkadaşımın hesabında size ee, racer deseni göstereceğim. Ben de bana gelmedi de ona çıktıydı şansına. Bakalım ee, neler yapabileceğiz.
Rakip takımı yok et.
Evet, oyunumuza başlayalım. Burada biri öldü. Şöyle ilk killimizi alalım. Güzel, sadece sniper. Tabanca yok. Biri şurada aşağıda. Öldü. Az kişi var. Aa, sürede bitiyor. Aman koyayım.
İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Şöyle dört.
Seri katil.
Şöyle beş.
Seri katil.
Şöyle altı.
Seri katil.
Ay, yedili komboyu yaptık, kaybettik.
Maçı kaybettin.
Vurulduk gittik. Neyse, diğer maça geçelim hemen. Bu kısaymış. Evet, Nemrut haritasıyla devam ediyoruz. Bunu vurmadan ölmezdim. Çok açıktaydım ama.
İki kişi.
Şöyle iki.
İnşallah araçlamazlar. Herif hazırda bekliyormuş ya. Şimdi takım uyuyor. Adam geçmiş bıçakla bekliyor. Ulan hiç görmedim be. İki kere öldüm, ikisi de aynı adam. Şuraya gidelim de buradan daha rahat alırız.
İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Şöyle dört. Nereden sıkıyorsun lan? Allah kahretsin be. O kızı nasıl vuramadım? Anlaşıldı, buraya pusmayacağız. Ya oğlum şu sisi atmayın bir ya.
İki kişi. Üç kişi.
Aha. Göstermez ki o.
Kasap.
Şurada bir beşli altı bir bomba yapsak da bir ses dinlesek.
Seri katil.
Ha şöyle.
Seri katil.
Şuradan bir daha gösterir mi ya? Ha?
Seri katil.
Şöyle şunu da aldık.
Seri katil. Seri katil.
Dokuzlu combo geldi. Bir on yapalım da bir daha bir olsun. Eskiden beşten sonra hep ses değişiyordu. Şimdi sadece beş, on, beşin katlarında değişiyor, ayarlamışlar. Çanakkale falan da öyle değişmiş hep.
Seri katil.
Şöyle on. Ben mermiyi bitiririm ya ölmeden herhalde.
Seri katil.
Şöyle on bir. Oğlum rushlayıp beni öldürmeyin silahla ya.
Seri katil.
Silahtan kastım tabanca. Ah. Ah. İlkinde kaçırdı, ikincisinde güzel yapıştırdı ha. Helal olsun. Bir daha çıkmaz ki o. Şuradasın. Kaldır kafanı.
İki kişi.
Ha. Şuna bak, yirmi bir aldı. Bir tek ben oynuyorum ya. Ayıp ya. Oo, kötü kaçtı.
Üç kişi.
Ulan beni görmemiştir diye rahat rahat bakıyorum ya. Tamam, artık daha dikkatli olacağım. Sen bir yat. Çekilsen oğlum. Ulan yerimi değiştirtiyor. Çocuk yüzünden.
İki kişi. Üç kişi.
Yapma lan, tek yemedi. Ana arabada tek yemedi. Silahın gücü mü azaldı amına koyayım, ne oluyor? Allah kahretsin ya. İki kişi vurmuştum. Bir canlı o bir canlı vurdular beni ya. Sen bir yat. Bizim takıma kazandıralım bari oyunu. Başarabilirsek. Ay o nasıl kaçtı?
İki kişi.
Ziya Paşa.
Üç kişi.
Şöyle üç. Allah. Sol taraf. Kaçacağım diye. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bir baktım göz göze geldik. Allah'tan o da vurmadı. yirmi dokuza dokuz oynuyoruz şu an. Şurada sabit dursam. Ama yanıp sönüyor bunlar ya.
Kasap. Seri katil.
Uf. Karbon geldi. Ya oğlum bomba atmayın ya. Atamadı zaten. Ah. Bombadan nefret ediyorum ya. Hop. Ekstra da bitmiş. Hızlı çekme ekstrasının süresi bitmiş. O yüzden doğru düzgün vuramıyoruz da.
İki kişi.
Neyse, takımın birincisi olacağız. Bari oyunun da birincisi olalım. üç kill.
Üç kişi.
Zaten olmayı ben hak ediyorum. otuz sekize on beş, on dörde on. Yani K D bende. Ya sola kaçmış. Soldakini kimse bakmıyor mu ya? Solda var mı diye. Hadi bir göstersene kızım. İşte ama kızlı kızla göz bakışıyoruz. Arkadan başka biri vuruyor. Memati vuruyor. Bizim takım iyi olsa.
Sıkamadım la bir an. Dondu amına koyayım. Allah Allah. otuz altı kırk üç herif çıktı ya. Neyse. Şuradan bir kill daha. Ay.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelelim. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.